Hem saf hem sokak. Şu an
Başkanım borduru bırakar çekeriz tam.
Bayağı da. Şimdi Karaköprü ilçemize, Şanlıurfa ilimize bir sevdamız var. Sevdamız şudur. Gençlerimiz, çocuklarımız, tüm vatandaşlarımız, hepsi, yaşlısı, bayanı, genci bizim için hedef noktadır. Bunlara nasıl en iyi şekilde hizmet götürebiliriz? Şu an arkadaşlarımızla birlikte denetlemiş olduğumuz nokta aslında Şanlıurfa'mızın en büyük sosyal tesis alanıdır. Burada gençlik merkezinin envai türü işlemleri, spor merkezinin her alanı, her kategorisi, yüzmesinden tutun tenis kortuna kadar ve yine çok geniş 170 bin metrekarelik, yani 170 dönümlük bir alan Karaköprü'de, bu kolay değil, mesire alanı. Şimdi sıcak bir bölgedeyiz. İşte insanlarımız evinden çıksınlar, bu mekanlara gelsinler, kentini sevsinler, ilçesini sevsinler, hizmetin en güzeli onlara gelsin. Biz bunu kadromuzla fikir aşamasında tartışırken arkadaşlarımız buna inandı. Bugün sahaya yansıttılar ve bir ay gibi kısa bir süre sonra da tüm Karaköprü ve Şanlıurfa'mızın hizmetinde olacak. Büyük düşünmek lazım. Bize büyük düşünmek yakışır. Biz de bu yolda hareket ediyoruz. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum öncelikle. Kutluyorum. İnşallah şöyle Mart ayında, Nisan ayında buranın, Şanlıurfa'nın nasıl bir ihtiyacını giderdiğini hep birlikte göreceğiz. Buna şahit olacağız. Ben şimdiden Karaköprümüze, Şanlıurfa ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.